Bebekler neden sürekli size bakarlar? Özellikle başınıza gelmiştir. Markette, kasada beklerken önünüzdeki adamın bir çocuğu var diyelim. Kucağında bebeği var. Durup öyle size bakar. 5 dakika, 10 dakika. Hatta endişelenirsiniz niye bana bakıyor diye. Suratınıza bir bakarsınız camdan. Acaba suratımda bir şey mi kaldı diye. Hatta siz gülünce o da gülmeye başlar. Sizce neden bebekler bu kadar uzun süre bakar insanlara? Ya da uçakta arkada oturuyorsunuz, öndeki ailenin bebeği var ve dönüp size bakıyor sürekli. Hem de öyle meraklı bakıyor ki dünyanın en ilginç şeyiymişsiniz gibi. Belki gerçekten de öylesinizdir. Dünyanın en ilginç şeyisinizdir bebek için. Bebekler surat şeklinde olan her şeye bakarlar. Çünkü dünyaya geldiklerinde tek başlarına yapabilecek hiçbir şeyleri yok. İhtiyaçlarını karşılayamazlar ve annelerine babalarına muhtaç olarak büyürler. Ancak beyinleri boş durmaz. Yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışır. Bunlardan bir tanesi insanları iyi tanımak. Size kimin yiyecek verdiğini, kimin size kucak açtığını, kimin sizi koruyacağını iyi tanımalısınız. O kadar iyi tanımalısınız ki kaşından bile, gözünden bile onu çıkarabilmelisiniz. Aksi takdirde yabancılar denk gelebilir, yanlış kişiyi karıştırırsınız. Tıpkı derler ya, her sakallıyı baban sanma diye. Bebekler çok iyi ayırt ediyor bunu işte. Ancak yine de surata benzeyen bir tabak dizaynı bile yapsanız durup 2 saat ona bakabilir. Buradaki amacı annesinden babasından sizi ayırmak. Aslında yine annesinin babasının suratındaki en ufak detayları bile daha iyi algılaması için bunu yapması gerekiyor. Bebekler dünya hakkında sürekli bilgi toplarlar. Ve insan yüzü onlara en çok şey öğreten nesnedir. Mesela konuşunca ağzımızın açılması onlar için çok ilginç bir şeydir. Her ses çıktığında bir de ağzımız açılıyor. Hatta duygularımız var. Gözlerimiz büyüyor. Bazen kısıyoruz gözlerimizi. Bazen yüzümüz kızarıyor. Konuşmamızın yanında bir de duygularımızı anlamaya başlıyorlar. O yüzden bebekler annelerinin ya da babalarının ne zaman sinirli olduğunu, ne zaman mutlu olduğunu çabuk algılarlar. Hatta anne ve babalarının üzülüp üzülmediğini de anlarlar. Markette bakan bebek de tıpkı bir robotun yeni bir şey görüp analize başlaması olur ya filmlerde, aynı şeyi yapıyor. Sizin gözünüze, yüzünüze, ağzınıza, burnunuza bakıp analiz etmeye çalışıyor. Ben daha önce bu kadını gördüm mü? Bu kadın sanki annemin şu kısmına benziyor gibi hemen bir kıyaslama, daha önce gördüğü yüzlerle bir karşılaştırma Ağzı aynı yerde mi, burnu aynı yerde mi, gözleri aynı yerde mi, bir sürü bilgi topluyor size bakarken. Peki bunu niye yapıyorlar? Bu doğalarında olan bir şey mi? Yani doğar doğmaz böyle bir yetenek mi geliştiriyorlar yoksa çevrelerinden mi öğreniyorlar bunu? Aslında her ikisi de. Mesela yapılan deneylerde görülüyor ki bebekler çok kısa bir süre sonra bile annelerinin yüzünü diğer yüzlerden çok rahat ayırabiliyorlar. 6 aylık çocuklara insan ve maymun yüzleri gösteriliyor. Ancak bebekler 6 aylık olmalarına rağmen maymunlarla insanları çok iyi ayırt edebiliyorlar. İşin ilginç tarafı şu ki 9 aylık olduğu zaman bunu yapamıyor bebekler. Buna perceptual narrowing deniyor. Yani algısal daralma diye çeviriyoruz Türkçe'de. Bu aslında çevrelerinin onları etkilediğini gösteren güzel bir örnek. Çünkü 9 aylık olduğunuzda siz sürekli 9 ay boyunca insan suratlarına, insan yüzlerine maruz kaldığınız için insan yüzleri arasındaki farklılıkları ortaya çıkarmada uzmanlaşıyorsunuz. Yani diğer yüzlerle karşılaştırmıyorsunuz çünkü başka yüzlerle muhatap olmuyorsunuz. Ve bu deneyi yaparken çocuklara çok fazla maymun gösterirseniz ikisini ayırt etmeye başlayabiliyor. Ancak maymunları görmeyen çocuklar 9 aylıkken hep insan yüzleri gördüğü için insanların yüzlerindeki ufak detayları bile fark etmeye, ayrıntılarına girmeye başlıyorlar. Bu yüzden bütüncül bakamıyorlar. İnsan yüzü ve maymun yüzü diye ayıramıyorlar. Ancak 6 aylık çocuklar bunu çok iyi yapıyorlar. Yani çocuklar belli becerilerle doğsalar da çevrelerinde olup bitenler onların neye dikkat etmesi gerektiğini de onlara öğretiyor. Annem ve babamı iyi tanımam lazım ve çevremdeki diğer yabancıları iyi analiz etmem lazım. Çünkü onlara ihtiyacım olabilir. İhtiyacım olduğunda kime sesleneceğimi bilmem lazım. Büyük değişiklikler yapmadıkça sizi çok iyi tanırlar. Mesela sakalınız çok fazla var diyelim ve sakalınızı bir anda kestiniz. Çocuğunuz sizi tanımakta güçlük çekebilir ancak yine de tanıyacaktır. Sadece bu yabancılık ortamı, bu gariplik ortamı onu rahatsız edecek ve ağlayabilir böyle çocuklar. Hatta bununla alakalı şöyle bir video da var YouTube'da.
Oh, Dot, can I have a hug? Oh, nice. Do you see my beard? Hi, Dot.
Hi.
Hi.
Who is it?
Do you recognize me? Do you see my face?
Oh, can I have a hug?
Oh, you missed the.
Kısacası marketteki o tatlı bebeğin o koca gözlerle size bakması hem çevresinden dolayı hem de doğuştan getirdiği özelliklerden dolayı. Merak etmeyin, suratınızda bir şey yok. O bebek zaten size bakmak durumunda. Ancak siz yine de tedbirli olun. Yine de bir aynaya bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.